Merhaba arkadaşlar, Gülün El İşi sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir kanvas çanta yapacağız. Bu çantayı en güzel şekilde yapabilmek için lütfen videonun başından sonuna kadar izleyelim ve sol alt köşedeki beğeni tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kanvas çantamız e, yine kuzucuk iplerinden oluşmakta. Ve aynı zamanda dört numaralı makrame ipiyle yapmaktayım. Bir tane kuzucuk, bir tane makrame ipi, bir tane kanvasımız, bir tane açma kapama aparatifimiz ve ben tekrardan geçen seferdeki gibi deri kordon kullanacağım. İsterseniz siz normal kordon da kullanabilirsiniz aksesuar için. Yani kordon sap kullanmayı düşünüyorum. Şimdi kanvasımızı yapmadan önce nelere dikkat etmemiz lazım? Gerekli malzeme listesini söyledim arkadaşlar. Ben işaretlemelerimi yaptım. Sizlere nasıl işaretlemeleri yaptığımı ve sizlerin de bu işaretlemeleri yapmasını dikkat etmesini öneriyorum. Öncelikle bütün kanvaslarda yaptığımız gibi biliyorsunuz bu yan kanatlar, yan kan, e, kanvas kanatlarımızın olduğu yerden e, en son olan kare bölümünden işaretimizi alıyoruz. Yani bu da buraya denk geliyor. Aşağıya kadar aynı işaretle iniyoruz ve ilk işaretimi oraya koydum. Aynı işareti diğer tarafta da hizalayarak bu bölüme koydum. Yani kanvasımın yan e, köşe bölümlerini, sayıları denk gelmeyen bölümleri, düz gideceğimiz yerleri işaretlemiş oldum. Şimdi orta bölümde ise bu sefer farklı bir model üzerine deneme yapacağız. Orta bölümde ise ilk baş, ilk işaret iğnemizin olduğu bölüme, daha sonra beş tane ilerisine bir işaret iğnesi daha koydum. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim kanvazım iki işaret arası kırk dört tane karesi var. Tabii her kanvas aynı değil. Sizin kanvaslarınız farklı olabilir. Onun için ben kırk dört tane, yani bu iki işaretin arasındaki sayıya göre dikkat etmeniz lazım. Ona göre e, kanvasınızın sayılarını bölmeniz lazım. Benim kanvasım kırk dört tane kare var bu iki işaret arası. Bu yanları saymıyorum arkadaşlar. Ve ben bunu bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya böldüm. Hemen işaret iğnelerimin yanlarından beşer tane kare sayarak ikinci işaret iğnelerimi koydum. Daha sonra otuz üç karem kaldı. Burada da on bir, on bir, on bir kare olarak tekrardan işaret iğnesiyle ayırdım arkadaşlar. Sizler de bunu bu şekil yaparsınız. İlk önce dediğim gibi bu iki işaret iğnesi, iğnesinin arasındaki kareyi sayın ve beşe eşit bir miktarda denk gelecek şekilde bölün.
Ee, Kaza geçirdiler. <laughs> Sorun yok.
Evet arkadaşlar, ilk sıramı yaptım. İnce olan bölümümü beş kare halinde komple bitirdim. Şimdi ikinci bölümüme başlıyorum. Burada da e, parçaları böldüğüm yerden on bir kare olan bölümden itibaren hemen işaret iğnemi alıyorum. on bir kare olan bölümden batım uyguluyorum. Tekrar karşıya da batıyorum. Gördüğünüz gibi. Artık bu sırayı da on bir sıra halinde. Zaten işaret iğnesinden aldık. Bu işaret iğnesinden aldığımız bölümleri komple aynı nasıl aldıysak o şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Zaten karşılıklı kare halinde. Evet arkadaşlar, çantamızın iç yüzeyini yaptık. Toplam karelerimizi, sayılarımızı yaptık. Zaten nasıl yaptığımı anlatmıştım. Şimdi çantamızın yan bölümleri ve yan kanat bölümlerini yapalım. Bunun için de kuzucuk ipten kullandığımı söylemiştim. Sizler de istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Tekrardan ipimi ben iki katlı yapıyorum arkadaşlar. Çünkü daha e, aralıkları gözükmemesi için ve ipimi yine alttan yürütülecek şekilde üste doğru bırakıyorum. Bu ilk başlangıç. Diğer yerlerde zaten düğümünü atıyorduk İp bağlama yönteminde. Bu şekilde yine ilk alttaki ilk kareme batım uyguladım. Ve yine hemen karşı tarafındaki bölüme de batım uyguluyorum. Yani normal siyah işlediğimiz gibi düz olacak şekilde e, karelerimiz, batım uyguladığımız yerler. O şekilde devam ediyoruz. Önemli olan bunda hemen sıranın sonundaki bölümden, yani başla, e, başlangıç yerimiz yarım olan kare bölümünden olmak üzere. Çünkü ara kanvasların gözükmemesi için bu şekilde ilerliyoruz. Kuzucuklar gözükmüyor derseniz en son kaldı zaten iğnemizin ucuyla bu şekilde yaparsak ipimiz pıtır pıtır olacak arkadaşlar. Bu yarım kanat bölümüne kadar gelelim. Bu bölümüm bitti arkadaşlar. Şimdi iğnemle bu şekilde yaptığım zaman gördüğünüz gibi pıtır pıtır bölümlerde zaten meydana çıkıyor. Aralarda girmiş olan pıtırcık bölümler. Bu şekilde yaparsanız ipinizin o bölümünde düzeltmiş olursunuz. Şimdi oldu. Şimdi yan kanat bölümüne geliyoruz. Benim ipim vardı zaten. Ee, ucunda ipiniz yoksa tekrardan başlayabilirsiniz. Hemen bu sıradan, kanat bölümünün olduğu sıradan başlangıç yerinden ipimi batırıyorum ve karşı bölüme. Yani yeni bölüme geçmiyorum arkadaşlar. Sadece bu yan kanat bölümünde ilerliyorum. Aynı şekilde sonuna kadar böyle karşılıklı karelerden batım uygulayarak devam edeceğiz.
Sonuna kadar böyle ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sıraya kadar geldik. Son sırada da yapıyoruz. Hemen dibini de yapalım. Evet, bu kanatımız bitti. Şimdi burada düğüm atacağız. Alttan yürütme tekniği. Hemen buraya bir düğümleyelim. Tekrardan alttan yürütme tekniğiyle biraz ipimi geçiriyorum arkadaşlar. Zaten üzerine kan, bir kere düğüm de yeterli. Ee, üzerine de kanvasın üzerine e, çantamızın içine astar yapacağımız için tüynüklerimiz ve yanık yerlerimiz belli olmayacak gördüğünüz gibi. Şimdi iğnemizden de pıtırcıklarını düzeltiyoruz. Gayet peliş oldu. Şimdi hemen bu tarafa başlayalım. Tekrardan yeni bölümden başladığım için arkadan düğüm veya herhangi bir şey yapmadım. Yine alttan yürütme tekniği yapacağım. İlk başlangıçta olan kare bölümümüze, boşta olan kare bölümümüz ve hemen yanındaki kare bölümümüze batım uyguluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi karşı bölüme de hemen batım uyguluyoruz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar karşılıklı karelere batım uygulayarak aşağı kadar gelmek. Hemen bu bölümde de aynı şekilde. Ve diğer yan tarafı da aynı devam edelim. Bu tarafı nasıl yaptıysak diğer yan tarafı da aynısını yapıp daha sonraki aşamada tekrardan görüşelim arkadaşlar. Evet, komple etrafını beyaz pufidik ipimizden yaptık. Şimdi ise yapmamız gereken bu kenar bölümlerinde kalan bölüm arkadaşlar. Bunun için de her kareye birer kere sık iğne halinde bu şekilde batım uygulayarak komple etrafını, yani kanatlar da dahil, ben zaten yaptım, bu kadar bölümüm kaldı. Sizlere çekmek için bunu ayırdım. Yani bütün her yerine bu şekilde komple yine beyaz ipimizden devam edeceğiz arkadaşlar. Kenar bölümlerinin çirkin durmaması için bu şekilde ilerleyelim. Şimdi ise kanvazımızı alıyoruz bu şekilde ve ön kapak olan bölümünü, yani yan kanatla birleştirmeden ön kapak olan bölümünü e, olan yerden ipimizi takıyoruz ve arka bölümümüzün yarısına gelen yere kadar buraya da işaret iğnesi koyabiliriz arkadaşlar. Sizler de ona göre yapın ama katlıyken bu şekilde olacak. Katsızken değil. Bu şekilde katlayacaksınız. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde katladıktan sonra arkanın yarı kalan bölümüne kadar, isterseniz komple de yapabilirsiniz. Ama ben yarı kalan bölümüne kadar tercih ediyorum. Bu şekilde her ara bölümlerden Belli bir miktar dört, beş, altı kare şeklinde, o size kalmış tamamen. Belli bir miktar halinde e, ipimiz tek kat olacak halde çizgiler halinde ilerleyeceğiz bu şekil. Pufidik iplerimiz böylelikle çıkmış olacak. Tekrar yukarıdan da bu şekil. Bundan sonra zaten astar bölümü geliyor. Bu şekilde pufidiklerini de ayarlayacaksınız arkadaşlar. Yani böyle her bölüme işaretlediğiniz yere kadar veya sonuna kadar bu şekilde çizgiler halinde devam edelim. Ondan sonra da astarı devam edelim. Evet, iç astarı tamamen bitirdik gördüğünüz gibi. İç astar tamamlandı. Bu şekildeyken dikiyoruz iç astarımızı. Buna dikkat edelim lütfen. Şimdi ise birleştirme aşaması kaldı. Birleştirme aşamasını yaparken dikkat etmemiz kuralları da hemen söyleyeyim. Şimdi ipimizi ayarladık. Hemen dışına iğnemizi veriyoruz. Ve bu iki kenarımızı bu şekil birbirine denk getirerek karşılıklı şeritlerden gelecek şekilde dikim aşamasına başlıyoruz arkadaşlar. Bir tarafını birleştirdikten sonra diğer tarafa geçiş yapıyoruz hemen arkadaşlar. Bu tarafı da birleştirdiğimiz zaman ilk kanatımızı birleştirmiş oluyoruz ve böylelikle diğer tarafa da aynı şekilde birleştirme aşamasını gerçekleştirelim. Yan kanatları birleştirmek de bu kadar kolay aslında. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerleyelim. Çantamızın komple yan bölümlerini diktik arkadaşlar. Şimdi ön kapak bölümü var. Ön kapak bölümünü yaparken de dikkat etmemiz gereken kural ise çok basit. Çantamızı tamamen kapatabilecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. İlk önce alt aparatı direkt dikkatli bir şekilde takmamız gerekiyor. Orta bölüm burası. Buradan ayarlamamız gerekiyor. Bu şekil buraya denk gelmesi lazım. İçinde astarı da olduğu için dikkatli bir şekilde yapın lütfen. Alt bölümü taktık. Şimdi ise üst bölümü takalım. Üst bölümü takarken de bu bölümü güzelce açalım. Ve direkt yine bu bölüm, yani orta bölüme denk gelecek şekilde buradan güzelce pensemizle de sıkılaştıralım arkadaşlar.
Şimdi açma kapama aparatımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi rahatlıkla açılabiliyor ve rahatlıkla astarımız da bu şekilde dikildi. Şimdi ise saplana denk gelelim. Ben dediğim gibi deri kordon kullandım. Sizler istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu deri kordonumuzu hemen bu bölümlere dikeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu da bu şekilde kendi ipimizle dikelim. Evet, bir çantamızın daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi aşama aşama nasıl yaptığımızı her aşamasını anlattım arkadaşlar. Tabi iplerimizin halen bazı yerlerinde tüyleri kalmış. Böyle gayet kullanışlı bir kanvas çanta. Bu da özel istek üzerine yapıldı. Sahibi inşallah iyi günlerde, güzel günlerde kullanır. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz sol alt köşedeki beğeni tuşuna basın ve yorum yapmayı unutmayın. Takıldığınız, bilemediğiniz yerler olursa yorum bölümüne yazıp sorabilirsiniz. Orta boy kanvastır. Tekrar yeni çantalarda bir araya gelebilmek için herkese iyi günler.